Danae'den bahsedeceğim biraz ve Gustav Klimt'in Danae adlı eserinden bir kopya resimle başlayacağım. Danae ilk olarak çok eski bir öyküye dayanıyor ve Danae kızları olarak ya da Danae kadınları olarak geçiyor. Danae kızları arasında en seçkin olanıymış. O kadar mükemmelmiş ki Zeus'un eşi ve Miken'i kuran kahramanın annesi olabiliyormuş. Ve öykü onun babasıyla Danaos'un kızı Permestra ile Lykaios'un torunu olan erkek kardeşiyle başlıyormuş. Ve bunlar ikiz kardeşler. Biri Akrisios, diğeri de Proitos'tu ve Argos'a birlikte hükmetmeleri gerekiyor bu iki kardeşin. Fakat aralarında anlaşamadıkları için de kavga çıkıyor aralarında. Fakat ikisi de üstünlük sağlayamıyorlar ve bunun üzerine krallık iki kardeş arasında bölüşülüyor. Akrisios Argos'u, Proitos da Tiryns'teki Kiklopların sağlamlaştırdığı bir kalede hüküm sürmeye başlıyor. Ve bunlar kendi bölgelerini yönetirlerken aslında Proitos'un Danae'nin oğlunun babası olduğu söyleniyor bu öykülerden birinde. Yani amcasının kızıyla birlikte olup bir çocuk yapıyor. Ama bu öyküler çok eski, daha popüler olmayanı. Bunun popüler olanı ise herkesin bildiği Zeus'la Danae'nin aşk öyküsü. En çok bilinen öykü bu. Argos kralı Akrisios'un sadece tek çocuğu olmuş ve bu da bir kız. Bu yüzden de Delphi kahinine gidiyor ve bir oğlunun olup olmayacağını soruyor kahine. Tanrı ona bir oğlunun değil bir kızının olacağını ve kızından doğacak oğlanın başına bir felaket getireceğini söylüyor. Ve bunu duyduktan sonra kızı da oluyor tabii. Bu felaketten kaçınmak için de Akrisios hemen yer altına bir mezara benzeyen tunçtan bir oda yaptırıyor ve kızı bakıcısıyla birlikte oraya kapatıyor. Zeus bunu fark ediyor ve kıza vuruluyor. Düşünüyor ne yapabilir diye. Altın yağmuruna dönüşüyor ve yer altındaki odanın çatısından işte küçük bir yerinden içeriye yağıyor altın şeklinde. Klimt'in de eserinde bunu görüyoruz zaten. Ve hikayede şöyle diyor. Genç kız yağmuru giysisiyle yakaladı. Yağmurdan gökyüzünün efendisi meydana çıktı. Ve orada işte birlikte oluyorlar ve Danae hamile kalıyor ve Perseus'u doğuruyor. Ve bakıcısının da yardımıyla gizli gizli çocuğu büyütüyorlar. Ama doğumdan sonrası hakkında ozanlar, vazo ressamları, yazarlar falan hepsi farklı farklı hikayeler anlatıyorlar ve bunlardan birinde Kral Akrisios sarayın avlusunda oyun oynayan bir çocuğun aşağıdan kendisine kadar gelen sesini işitiyor ve o zaman fark ediyor Perseus'u. Danae'yi tunç odadan çıkartıyor, bakıcısını öldürüyor, çocukla annesini bir sandığa koyup denize atıyor ve başka öyküye göre ise Perseus mezarın karanlığında doğmuş ve derhal sandığa kapatılmış. Yani doğar doğmaz babası fark ediyor, sandığa koyup denize atıyor bunu. Annesiyle birlikte atıldığı için annesi Zeus'a dua ediyor ve diyor ki değişim senden gelir Zeus, cesaretle bir dua ediyorum. Bundan dolayı beni bağışla diye Zeus'a işte daha öncesi de var duanın, uzun bir dua söylüyor. Ve Aeschylus bu durumu şöyle açıklıyor. Sandığın Serifos adasından nasıl görüldüğünü aktarıyor bize. Çünkü Serifos kıyılarına vurduğu biliniyor sandığın. Ağ çeken adlı yergisiyle bunu açıklamış bize. Ve şöyle diyor. Sahildeki Diktis yani Ağ Adam adlı bir balıkçı yüzen nesneyi gördü. Bu ne? Aklıma ne gelmeli? Balina mı? Köpek balığı mı? Yoksa bir sandık mı? Efendim Poseidon ve sen denizin Zeus'u. Bana hangi armağanı gönderiyorsunuz diyor. Ve yakınlaşmadığı için bağırıyor. Etraftan yardıma geliyorlar ve büyük bir ağ atıyorlar o sandığı çekmek için ve sahile çıkartıyorlar. Sandığı açıyorlar ve Perseus da annesini fark ediyorlar. Ve balıkçı Danae durumu açıklıyor ve balıkçı ikisine de saygılı davranıp kendi akrabaları olarak kulübesine konuk ediyor ki gerçekten de Diktis'in akrabalarıymış. Diktis Danaos kızları soyundan geliyormuş. Poseidon'la Danaos kızı Amimone'nin oğluymuş Diktis. Diktis bir kulübede ama onun yaşadığı bölgeyi yöneten kralsa kardeşi Polidektes'miş ve Polidektes Danae'yi görüyor ve ona aşık oluyor. Onunla birlikte olmak istiyor ama tabii ki de önünde bir engel var. Perseus. Perseus'u ortadan kaldırması gerekiyor. Uzağa göndermesi gerekiyor ya da. Ve Polidektes Danae'nin esiri oluyor. Bundan böyle kralın kölesi olarak onun sarayında yaşıyor ve anlatılanlara göre Polidektes'le evlenmiş. Perseus da tanrıçanın koruması altında Athena tapınağında yetiştirilmiş. Ve bir başka anlatıya göre Perseus büyüyor artık ve Polidektes bir Eranos şöleni düzenliyor ve bu şölende hediye olarak herkesin bir at getirmesi gerekiyormuş krala ve bir kölenin oğlu olan Perseus ve başka anlatılara göre de köle değil Diktis'in kulübesinde yaşıyor, orada büyüyor. Bir at sunamıyor tabii ki de ve kral onu aşağıladığı için alınıyor ve kralı diyor ki sana Gorgon'un başını getireceğim diyor. Polidektes de getir diyor. Ve Gorgo'yu seçmesinin sebebi ise bu eski anlatılara göre Medusa'nın gövdesi at biçimindeymiş. O bir kısrakmış. Poseidon'un evliliklerinden birinde onunla aygır kılığında birleştiği eşiymiş Medusa. Bu yüzden hani Gorgon'un başını getireceğim sana diyor Medusa'nın başını getirmek istiyor. Ve Perseus o Gorgon'un başını nasıl getireceğini kara kara düşünürken bir yandan da pişman oluyor. Bir yanda Hermes çıkıyor karşısına. Ona yardım edeceğini söylüyor. Ama bazı anlatılara göre de ilk Athena geliyor. Ve bu şekilde Hermes'in ve Athena'nın da yardımıyla zaten hikayeyi daha önce de anlatmıştım. Medusa'nın başını kestikten sonra da eve dönüş yolunda bir macera daha yaşıyor. Ve Ariadne'yi kurtarıyor ve Serifos'a dönüyor ve genç kahraman inanılmayacak bir hızla yeniden meydana çıkıyor. Perseus'un bir at yerine Gorgon'un başını getirme sözünü verdiği şölen henüz sona ermemiş. Yani gidip Medusa'nın başını kesip işte Ariadne'yi kurtarıp geri dönene kadar şölen o sırada hala devam ediyormuş. Perseus torbadaki Medusa'nın başı omzuna asılı şekilde kanatlı ayakkabılarıyla havada uçarak hediyesiyle bir anda ortaya çıkıyor orada. Ve Polydektes Perseus'un sözünü tutacağına inanmıyordu. Kral Perseus'un sahtekarlığını kanıtlamak için halkı bir araya topluyor. Herkesi ona doğru çeviriyor. Kibisis'ten başı çıkartıp kanıt diye halka gösteriyor. Ve o günden bu yana Serifos takım adaların en kayalıklı adası olmuş. Herkes taş kesiliyor çünkü Medusa'nın başını çıkarıp gösterdiği için. Ve Perseus Gorgon'un başını Tanrıça Athena'ya adıyor. Ve o günden beri de zaten Tanrıçanın başı göğsünde oluyor. Miğfer değildi. Göğsüne taktıkları koruyucu zırhında Athena'nın, ki Athena tasvirlerinde hep görürüz zaten onu. Ve Perseus Kibisis'i kanatlı ayakkabıları ve Hades şapkasını nimfalara geri veriyor. Diktis Serifos'u kralı oluyor bu sayede. Perseus ise adayı terk ediyor. Danae ve Andromeda ile birlikte ana yurdu Argos'a geri gidiyor. Akrisios da Argos kralı da torunu tarafından öldürülmekten korktuğu için başka bir kaleye gidiyor onun korkusuna. Ve Perseus da onun peşinden gidiyor. Onu arayıp buluyor ve onunla barışmak istiyor aslında. Hani onu öldürmek istemiyor. Ve Sofokles'in Larissalılar tragedyası var bununla ilgili. Barış şenliği düzenlendi ve Akrisios Argos'a dönmeye hazırdı. Şenlikte Larissa gençleri disk atıyorlardı. Perseus dayanamadı. Güneş benzeri diski eline aldı. Aynı şekilde kötü sonlanan olayda Apollo'nun yaptığı gibi diski fırlattı. Disk havada uçarak Akrisios'a isabet etti. Sadece ayağına isabet etmişti ama bu ölümcül bir yaraydı. Büyük baba torunu tarafından öldürülüyordu. Kahramanın çevresindeki ışık yerini ölümcül karanlığa terk etti. Karanlık gökyüzündeki güneşin ışığını da, yeryüzündeki tanrısal çocuğun edimlerini de ve bu isterse gerçek bir güneş çocuğu olsun hala ne kadar çok izlemektedir. Böylece Kehanette olduğu gibi Perseus dedesini öldürmüş oluyor. Anlatıya göre ise Perseus Tiryns'te hüküm sürüyor. Yani dedesinin ikizinin yaşadığı kalede. Perseus Midea ile Miken'in kayalık kalelerini sağlamlaştırıyor burada. Mikenliler daha sonra kurucu kahramanları olarak görüyorlar Perseus'u. Ve son olarak Perseus için Miken kenti önünde Argos'a uzanan bir yolda Perseus adına bir mezar inşa ediliyor ve kentliler orada kendisine saygıda sunularda bulunuyorlar. Hikayenin devamında yani hep Perseus anlatılıyor. Danae'ye ne olduğu bilinmiyor. Tamam, Perseus annesini kurtarıyor ama daha sonra annesine ne olduğu bilinmiyor. Evet, Danae ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olursanız çok sevinirim. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere.